Önce Anıtkabir'deki törenlere katıldı, ardından meclisteki törende yerini aldı. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamalarının sabahki bölümlerine katılan ana muhalefet lideri Deniz Baykal, Atatürk Kültür Merkezi'ndeki törene ise gitmedi. Aynı dakikalarda o başka bir yerdeydi.
Merhaba arkadaşlar.
CHP lideri Deniz Baykal vizyona girdiğinden bu yana izleyici rekorları kıran Nefes filmine 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda gitmeyi tercih etti. Filmin bugünkü ilk seansında izleyici koltuklarında yerini alan CHP lideri yalnız değildi. Baykal büyük yankı uyandıran filmi CHP'li vekillerle birlikte izlemeyi tercih etti. Deniz Baykal 2,5 saat süren filmin ardından çıkışta gazetecilere duygularını anlattı, çok etkilendim dedi.
Bu vatan için dağlarda büyük bir mücadeleyi sürdürmekte olan insanların yaşamını hepimize taşımış. Çok etkilendim.
CHP lideri Deniz Baykal böyle bir dönemde bu filme ihtiyaç duyulduğunu söyledi.
Ölmenizi yasaklıyorum. Anlaşıldı mı asker?
Bu film hepimizi sarsıyor, silkeliyor, acı gerçeklerle yüz yüze getiriyor. Böyle bir şok yaşamaya, o dünyayı bütün acımasızlığıyla önümüze çıkarmaya galiba ihtiyaç vardı.
Bireysel hareket edemezsin.
Mesajlarını nefes üzerinden veren Baykal, her şeyi kolayca gözden çıkarmaya hazır olanlar ülkeyi nasıl büyük trajedilere sürükleyebilir, film bunu bize bir kez daha gösteriyor dedi.
Sahip olduklarımızı kolayca gözden çıkarabileceğimizi, onları hiçbir önem taşımıyormuş gibi gözden çıkarabileceğimizi düşünmeye kalkanlar umarım bir yeni değerlendirme yapma ihtiyacını hissederler.
Sen olursan herkes ölür.